Yetişmek için fazlasıyla hantallar. Direkt bedavasınız bence büyük kampanya.
Aga klip kötü, ses kötü.
Kızım senin kadar sıcak değil Antalya. Kanar ara sıra yara tara para zaman için düşme dara kara haram para moda sar. Gir bara bizim ekip önde açık ara size boş kumbara. Anlat derdini duvara.
Cemalcan falan var.
İnsan beşer durmaz şaşar hata yapar üçer beşer. King Tayfa bu eser geçer durmam asla zaman geçer.
Sercan var.
Aklın der ki zoru başar hain niye sabrım taşar. Sabrım taşar. Demet abla sizi aşar. Hala dara düşmem daha. Ayık ol zamana. Gelemem ben zara zora.
Aycan var.
Hala dara düşmem daha.
Abi Allah affetsin çok kötü ya.
Ayık ol zamana. Gelemem ben zara zora. Hala dara düşmem daha. Ayık.
Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Arkadaşlar kötü yorumları beğenmekten yoruldum. Bu kadar kötülümeyin. İyi yanları da var. Mesela bitiyor. <laughs> Of.
Demet abla sizi aşar ama. Kıps. Aa.
Çok fena.
Ya kanka yok mu senin de böyle tavuk dünyasıyla falan bir sponsorlu şarkı yapman?
Ne alaka tavuk dünyası? Ya bu iş- Abi bu trendlerin halini Allah aşkına bak.
<chuckles> Ben anladım.
Şu trendlerde diziler için fragmanları, dizi bölümlerini ayrı bir sekme yapsınlar abi.
Çok mantıklı. Allah belanı versin çok mantıklı abi.
Rica ediyorum. Buradan YouTube Türkiye'ye sesleniyorum. Şu dizi, filmi de geçtim bak dizileri, Türk dizilerinin için ayrı bir sekme istiyorum. Allah rızası için. İzlemiyoruz, izlemeyeceğiz de. İzlemeyi de düşünmüyoruz. Lütfen ayrı bir sekme ya. Hepsi de 1 milyon izleniyor tak ya.
Kim izliyor abi? Ben anlamıyorum ya.
Kanka bir şey diyeceğim. Bunu Elanur başlattı bu arada biliyor musun? Bu müzik muhabbetini.
Müzik çıkarma muhabbetine mi?
Evet. Yani böyle hani influencer tarzından veyahut hani işte isim bilinmesinden sonra <chuckles> bir anda böyle hani işte Bellalar falan.
Bence onu Rain Man çıkarttı ya.
Bu abimiz.
Daha Rain Man, Berkcan falan çıkarttı aslında.
Bence dislerle başladı. Hani birbirlerine diss atıyorlardı ya şarkı.
Hatta aynen onun ilk başı disler
Bence öyle başladı.
Aa doğru bak o da var.
vesaire kanka.
Onun biraz gerisi de var.
Daha eskisi var.
Şu an patlamasının ama bence sebebi olabilir. Çünkü Elanur büyük patladı yani.
Ama Eleanor bir tık kaliteli yani onlara göre.
Abi biz neler gördük? Duygu Köseoğlu falan şarkılarını hatırlamıyor musunuz?
Oo.
Yani
<chuckles>
ne, bu kulaklar, bu gözler neler duydu, neler gördü yani.
Biz neler gördük ya amına. Omuzları düştü ya biz neler gördük derken.
<laughs> O yüzden bunlar falan öyle çok şey rahatsız etmiyor yani chat, o yüzden. Kötü deyip geçiyoruz.